Mitoz bölünme ile D N A nükleotit dizilimleri birbiriyle aynı hücrelerin oluşması hangileriyle açıklanabilir? Mitoz bölünme kalıtsal yapısı birbiriyle aynı olan canlıların oluşması olayıdır. Benim bu eşleme sonrasında meydana gelen hücrelerimde D N A hatası eşlenip birbirinin aynısını oluşturur. Kromozomlar ekvatoral düzleme eğer rastgele dizilseydi bu genetik farklılık demekti ve genetik farklılık mitozda oluşan bir olay değildir. Kardeş kromatit dediğimiz kromozomlardaki parçaların ayrılmasıyla farklı çekirdeklere dağılıp yeni hücreler oluşacaktır. Bu sebeple kalıtsal çeşitliliğin olmadığı aynı hücrelerin oluştuğu olaylar birinci ve üçüncü seçenekte verilmiştir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bitki ve hayvan hücrelerinde mitoz bölünme sırasında hangileri ortak olarak gerçekleşir? Mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik yoktur ve ata canlının aynısı hücreler ve canlılar oluşur. Ben bu bölünme esnasında bitkide özel yapılı proteinler sayesinde, hayvanlarda ise sentrozom sayesinde iğ ipliği oluştururuz. Sitoplazmanın boğumlanması sadece hayvan hücrelerinde olurken bitkiler bu olayı sitokinezi ara lamel oluşturarak yerine getirir. Kardeş kromatit ayrılması ikisinde de ortaktır çünkü ikisi de kromozomların kromatitlerinden oluşur. Bana ortak olanı sorduğu için doğru seçenek bir ve üçün olduğu C seçeneğidir. Mitoz bölünmede olaylarının gerçekleşme sırası. Aynı şekilde mitoz bölünmede ilk önce interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve hücre bölünmem sitokinez ile gerçekleşir. İnterfazda D N A kendini eşler. Benim şıklarımda D N A eşlemesi yoktur. Daha sonra ben profaz evresinde çekirdek zarını parçaladım. Yani bu olay profazda gerçekleşir. Kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması anafaz evresindedir. Sitoplazmanın boğumlanması sitokinezde gerçekleşir. Olayın gerçekleşme sırası bu sebeple iki, üç ve birin olduğu C seçeneğidir. Mitoz bölünme ile ilgili bazı açıklamalar aşağıda verilmiştir. Buna göre hangilerinden oluşur diye soru bana sormuş. Tek hücreli canlılarda benim mitozumun amacı bölünme değil, büyüme değil, bölünmeyi sağlamasıdır. Burası yanlıştır. Kalıtsal çeşitlilik sağlamaz, genetik olarak tamamen birbirinin aynısı canlıları oluşturur. Vücut hücreleri ard arda mitoz geçirebilirler çünkü mitozda kromozom sayısı sabittir. Bu sebeple doğru seçeneğin D seçeneği olması gerekir.
iki N dört kromozomlu hücrenin mitozuna ait evreler verilmiştir. Olayın gerçekleşme sırası hücre bölünmesi profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerinden oluşacaktır. Hücrenin orta kısmına tek sıra halinde dizildiği evre hücrenin metafaz evresini, kardeş kromatitlerin zıt kutba çekildiği evreye biz anafaz evresi diyoruz ve benim buradaki evrem boğumlanmanın yaptığı telofaz evresidir. Sıralamamızda profaz, metafaz, anafaz olduğu için doğru seçenek bir, iki ve üçün olduğu A seçeneğidir. Omurgalı hayvanlarda hangileri mitoz bölünme ile gerçekleşir? Omurgalı hayvan dediğimiz hayvanlarda yıpranan doku ve organların onarım işlemini yapan sevgili mitoz bölünmedir. Gamet üreme hücrelerinden, üreme ana hücrelerinden mayoz bölünmeyle oluşacaktır. Zigottan embriyo oluşması ya da ergin birey oluşması, zigot oluşumundan sonra gelişmenin tamamı mitozla gerçekleşir. Bu sebeple doğru seçenek bir ve üçün olduğu D seçeneğidir. Hücre döngüsü sırasında gerçekleşen olaylar gözlendiği zaman hangisi yanlıştır? Hücre döngüsü dediğimiz olay interfazla başlayan, karyokinez ile devam eden, karyokinezden sonra sitokinez ile tamamlanan olaylar dizisidir. Ben karyokinez içerisinde profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerinden bahsediyorum. Buradan yola çıkarak D N A replikasyonu, D N A'nın kendine eşlemesi interfazda, İ ipliklerinin oluştuğu, daha sonra kromozomların meydana geldiği evre profaz evresinde, kromozomların hücrenin ortasına dizildiği en belirgin olduğu evre metafaz evresi, kardeş kromatitlerin ayrıldığı, parçalandığı anafaz evresi, kromatin ipliklerden kromozom dönüşmesi profazda gerçekleşir. Telofaz evresinde kromozomlar kromatin iplik halini alacaktır. Bu sebeple yanlış seçenek E seçeneğidir. Yetişkin bir insanda K hücresinin bölünmesiyle L ve M hücrelerinin oluşumu yanda verilmiştir. K L M hücrelerinin kromozom sayısı kırk altı ise, yani ben iki N kırk altı kromozomlu bir hücreysem, kırk altıya kırk altı şeklinde kalmışsam benim hücrem mitoz bölünme geçirmiştir. Çünkü kromozom sayısı sabittir. Buradan yola çıkarak hangisi doğrudur demiş. K hücresi sinir hücresi olamaz çünkü kas ve sinir hücrelerinin bölünme yeteneği yoktur.
L hücresinde hacim bölü yüzey oranı azalmıştır ki bölünebilme yapabilsin. K, L, M hücreleri birbirinin aynısıdır. Mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik yoktur. O yüzden D N A ve nükleotit dizilimleri de aynıdır. Bu sebeple doğru seçenek iki ve üçün olduğu D seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde kromozomun yapısı gösterilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur? Kromozomların orta kısmındaki düğmeye sentromer, kenar kısımlarında bulunan iğ ipliklerinin bağlandığı bölgeye kinetekor, kromozomdaki her bir parçaya kardeş kromatit denir. Kardeş kromatitleri bir arada tutan bölgelere kesişme bölgesine sentromer, kromozomlarda iğ ipliklerinin kinetekorlara tutundukları bölgelerimiz vardır. Biz buna kinetekor dedik. Kardeş kromatitlerden oluşan D N A moleküllerinin nükleotit dizilimleri farklı değildir. Çünkü ben kardeş isem aynı yapıdayımdır. Bu sebeple doğru seçeneğim bir ve ikinin olduğu D seçeneğidir. Mitoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin T anında mikroskop görüntüsü aşağıda verilmiştir. Hücre burada iğ ipliklerine tutunarak kardeş kromatitlerini zıt kutba çekmiştir. Bu sebeple biz bu evreye anafaz evresi diyoruz. Şimdi buradan yola çıkarak T anından önce ve T anından sonra, yani bana soru diyor ki anafaz öncesi ve anafaz sonrasını soruyor. Buradan yola çıkarak iğ ipliklerinin kinetekor kısımlarına bağlandıkları bölge, kinetekorlara bağlanma bölgesi profazda gerçekleşir. Yani benim birincil öncüm sevgili anafazdan önce gerçekleşir. Kromozomların kromatin ipliklere dönüştüğü olay burası telofazlıdır. Biz profaz, metafaz, anafaz ve telofazı sıraladığımızda anafaz öncesi ve anafaz sonrasında ikinci olayımız telofazda olduğu için anafaz sonrasıdır. Çekirdek zarının tekrar oluştuğu evre telofaz evresidir. O yüzden bu da anafaz sonrasıdır. Endoplazmik retikulum ve hücre organellerinin parçalandığı evre anafaz öncesidir. Doğru seçenek C seçeneğidir. Kromozom durumu yandaki gibi olan bir hücreyle ilgili hangileri doğrudur? Burada kardeş kromatitler ayrılmıştır. Kardeş kromatitlerin ayrıldığı evre anafaz evresidir. O yüzden hücremiz anafaz evresindedir. Anafaz evresinde kromozomlar ayrılırken kromozomların orta kısmında bulunan şu düğmelere sentromer dedik. Kromozomlar burada parçalandıklarından dolayı sentromerler de ayrılmıştır. İğ ipliklerinin kutuplara çekilmesi benim sevgili kardeş kromatitlerim İğ iplikleri sayesinde çekilecektir. Bu sebeple doğru seçeneğimiz bir, iki ve üçün olduğu E seçeneğidir.
Mitoz bölünmenin profaz evresinde hangileri gerçekleşir? Profaz evresinin özelliği hücre bölünmesi profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerinden oluşur. Profaz evresinde çekirdek zarı ve çekirdekçik hücrede parçalanır ve eriyecektir. Biz burada İ ipliklerini oluştururuz. Sevgili bitkilerde İ iplikleri özel yapılı proteinlerden, hayvanlarda ise sentrozomdan meydana gelir. Sentromer ayrılmasını profaz evresinde değil anafaz evresinde yerine getiririz. Çünkü anafazda kardeş kromatitler ve sentromerler ayrılır. Bu sebeple doğru seçenek bir ve ikinin olduğu B seçeneğidir.